Korku oyunlarını bilirsiniz. Size kendinizi savunacak hiçbir şey vermezler. Veren oyunlar da size basit bir bıçak ya da az mermili bir silah verir. Amber Alert ise böyle bir oyun değil. Bu oyunda bir polis memuruyuz ve silaha sahibiz. Düşmanlarımız ise sadece bıçağı. Sayı avantajları olabilir, oyun karanlıkta geçiyor olabilir ama silahın verdiği güven bambaşka. Ben de bu oyuna bu videoda değinmek istedim. Hazırsanız Amber Alert'a bir bakalım. Ben Dedektif. İyi seyirler dilerim. Oyuna bir evde gece vakti televizyona bakarken başlıyoruz. Tam bu sırada dışarıdan bir araba evin önüne yanaşıyor ve arabadan inen bir silüet sağ tarafa doğru geçiyor. Kapının çalmasıyla yerimizden kalkıyor ve kapıya doğru gidiyoruz. Kapıya geldiğimizde ise bir cam kırılma sesinin ardından bir kadın çığlığı duyuyoruz. Evimize hırsızların, belki de katillerin girmesinden korktuğumuz için hemen telefonu koşup dokuz yüz on biri aramaya çalışıyoruz. Telefon açılır açılmaz ise bir bıçak sesi duymamızla arkamıza bakıyoruz ve maskeli birisi tarafından defalarca bıçaklanıp öldürülüyoruz. Bunun ardından bir polis arabası evin önüne yanaşıyor. Bu sırada ise oyunun katilin gözünden kısa bir anlığına da olsa görüyoruz. Birisini belki de başta oynadığımız karakterin cesedine bakarken görüyoruz. Camdan polise bakıyor ve oyun tam burada polisin bakış açısına geçmemizle başlıyor. Polisin bakış açısına geçtikten sonra bir daha bakış açımız değişmiyor. Başlangıçta bunu oyun mekaniği sanmıştım ama öyle olmadığını fark etmem tabii ki uzun sürmedi. Başlar başlamaz sokaktaki arabalardan birinde bir not buluyoruz. Bu notta ise yazanlar son derece iğrenç. Kısaca burada Sara adında bir kız bulmuşlar ve amaçları ise onu yakalamak. Biz ise bir polis memuru olarak bunu engellemeye çalışacağız. Bunun ardından eve doğru ilerlerken bir köpek sesi duyuyoruz. Belli ki bunu yapanlar etraftan da görüneceği üzere insan hayvan ayırt etmeden herkesi katlediyorlar. Zaten oyun ilerledikçe birçok yerde kadavralar da görebiliyoruz. Eve girmemizin ardından televizyonda Amber Alert yazısının altında polisler gelene kadar evinizde kalın adlı bir uyarı görüyoruz. Bilmeyenler için Amber Alert Amerika'da bir çocuk kaçırıldığında kayıp olduğu bildirildiğinde bir an önce bulunabilmesi adına verilen bir alarm sistemi. Hatta bunu Amber adlı bir kızın kaçırılmasından sonra bu olayların daha az gerçekleşmesini sağlamak için koymuşlar. Bunu da açıkladığımıza göre oyuna devam edebiliriz. Evde bir şeyler bulabilmek için dolaşırken kapılardan birini açtığımızda katillerden biriyle karşılaşıyoruz. Ama onu rahatlıkla indirebiliyoruz. Çünkü bu oyunda silah kullanabiliyoruz. Evet, o çaresizlikten kaçmak dışında bir şey düşünemeyeceğiniz oyunlar gibi değil. Biz polis memuruyuz ve silahımızı cephanemiz bitebilecek gibi görünse dahi oyun bol bol cephane verdiği için korkusuzca kullanabildiğimiz bir oyun Amber Alert. Bunun özgüveniyle tabii ki oyununu daha rahat oynayabiliyoruz. Çünkü onlar bıçakla üzerimize koşarken biz ise bir silah sahibiz. Evde araştırmamız devam ederken birkaç tane daha garip not buluyoruz ama bunlar önemli değil. Amacımız kızı bulmak ve kurtarmak. Ev araştırmamız devam ederken birkaç katili daha alt ediyor ve bir masanın üzerinde beyaz bir anahtar buluyoruz. Aynı odada bir bilgisayar da buluyoruz. Kod girme yeri var ama elimizde bir kod yok. Bu evi araştırmamız bittikten sonra başka bir eve geçeyim derken sokaktaki arabalardan birinin üzerinde yeni arkadaşlar edindin diye bir yazı görüyoruz.
Tabii ki bu beni hiç korkutmuyor. Mermimi yeniliyorum ve tek tek tüm evleri baştan aşağı taramaya devam ediyorum. Tabii bazı evlere giremiyoruz. Çünkü onlar da başka anahtarlar istiyor. Mavi kapılı ev mavi anahtar isterken kırmızı kapılı ev kırmızı anahtar istiyor. Başka bir eve girdiğimde ise o eve girmemi sağlayacak mavi anahtarı bulup mavi kapılı eve giriyorum. Bu evde de kırmızı anahtarı bulup kırmızı kapılı eve giriyorum. Tabii bu sırada katiller peşimizi bırakmıyor. Onları da arada indirip araştırmaya son hız devam ediyoruz. Tabii ki oyun esnasında iğrenç şeyler de görüyoruz ama bunları söylemek bile istemiyorum. Bu sefer bir masada anahtar değil de kod buluyoruz. Bu kodu daha önce bulduğumuz bilgisayardaki kod kısmına giriyoruz ve siyah bir kapaktan garajın kumandasını buluyoruz. Başka bir not bulduğumuzda ise bu notta katiller bize aslında ipucu veriyor. Açtığımız garajdan aldığımız siyah anahtarla birlikte talimatları izleyip siyah bir kapıya giriyoruz. Bunu açtıktan sonra ponili çiçekli böcekli bir kapıdan geçiyoruz. Bir çiçekli kapıdan daha ve bir daha ve bir daha geçiyoruz. Yani gerçekten oyunun bu kısmı o kadar daralttı ki anlatamam. Cehennemin yedinci katına iniyoruz sanki. Karıncalar bile bu kadar yeraltı sistemi kurmuyordur. Ya zaten sıradan bir mahallede sıradan bir ev nasıl böyle bir şeye sahip olabilir? Akıl alır gibi değil. Bunun yanında ışığın neredeyse hiçbir şeyi aydınlatmayıp kapkaranlık ortamda oynamamız da cabası. Ama oyun basit ve küçük olduğu için sadece bu kadar eleştireceğim. En sonunda kayıt odası adlı bir oda buluyoruz ama açmamız için enerji gerekiyor. Bir sigorta bulduktan sonra onu panele takıyoruz ve kapıdan geçiyoruz. Geçtiğimiz anda birisi geri sayım yapıyor. Tam süre biterken ise son katili de vuruyoruz ve kızı kurtarmış oluyoruz. Onu polis arabamıza götürdüğümüzde ise oyunumuz sona eriyor. Yani oyunun hiçbir özel yanı olmasa da korku oyunlarında zayıf değil de güçlü tarafta olmayı merak ettiğim için denedim ve sizlerle paylaşmak istedim. Kanalda görmek istediğiniz oyunlar ve video fikirleri olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Disturbing the peace. Look into my eyes. Now tell me the things you've been loving about behind my back.